Cahit abi, yirmi dört Nisan Pazar günü yine ablamı aldın geldin, şeref verdin.
Ha canım. Ha kardeşim. Sağ ol, var ol kardeşim.
Müsaadenle tutmuş olduğun balıkları gösterebilir miyiz?
Buyur kardeşim.
Buyurun beyler. Küçükçekmece'de balık malık yok İbaresiyle
Gelirken yanımızda getirmiştim.
gelirken yanlarından getirmiştiler. Evet, ablamızın kovasını da böyle gösterelim. Çiğdem abla gösterebiliyor muyuz? Bu da Çiğdem ablamızın kovası.
Hakan abi bak bak nasıl yakalanmış.
Evet, bu da dostlarımızın tutmuş olduğu şu an balıklar.
Buyurun yok.
Cahit abi, bilgilerini alabilir miyiz?
Ha kardeşim. Hakan valla
Eşlere, ailelere tavsiye eder misin bizi?
kesinlikle canım. Kendi tekneleri gibi gelsinler.
Şeref verdiniz.
Sıkıntısız, sorunsuz, mutlu, huzurlu, güzel bir gün yaşamak istiyorlarsa gelsinler.
Strese birebir.
Kesinlikle.
Evet, Küçükçekmece, Florya, Avcılar, Beylikdüzü ve Zeytinburnu açıklarında herkese selam olsun. Şimdikten Allah'a emanet olun. Allah kimsenin emeklerini boşa çıkarmasın.
Amin.
Son, turumuzun sonuna geldik. Av sonumuz toplamda beş kilo var mı abi iki kişinin balığı?
Vardır ya.
Var değil mi?
Kova neredeyse ağzına kadar dolu. Onunla beraber sekiz on kiloluk balık var herhalde.
Evet, biz tutturamadığımız balıktan ücret talep etmiyoruz. Şimdikten iyi akşamlarınız olsun.
Dökelim o zaman.
Efendim? <laughs> Olur. Evet beyler, Küçükçekmece çok güzel iri istavrit yapıyor. Kıraça yok. Cahit abi çek bir tane. Var mı?
Valla şu anda yok gibi ama.
Tamam, turumuzun sonuna geldik. Zaten havada az azdı. Can ve mal güvenliğinden dolayı çıkmakla mükellefiz. Şimdikten Allah'a emanet olun.